Şu anda daha yeni yer boşaldı yanımızda. Evet, şu anda deniyor ve aşk yaşayarak deniyor.
Amazing.
Okey, şimdi sıra bende. Ne kadar tatlı birisin ya.
Say what?
You are so cute. Şimdi sıra bende.
Mm. Very refreshing.
Deniz tadını böyle damaklarımda her yerime kadar aldım. Harika.
<laughs> Okay. Cheers, cheers.
Harika. People started to feel like awkward about the like the camera. They just like uh, horse like horseradish.
I don't care. Zencefil böyle sert bir şey. Horseradish. Yeah. Horseradish Türkçe'de neye denk geliyor bilmiyorum. İsmailcan horseradish'li yiyor. Horseradish'in Türkçesini hatırlamıyorum.
Super cool. Bu Bask stili asıl söyledik.
Dondum.
Ee, yanında da gördüğünüz gibi sarımsaklı ve season edilmiş bir ekmek var. Çok kızartılmış. Bu da
Clam chowder söyledim. Clam böyle midye gibi bir şey.
Thank you, bro.
Clam chowder, onunki de fish chowder. Tabii ki de onun da tadına bakacağım.
Fish chowder, yeah.
Yeah, let me try this first. Bu fish chowder.
benim
Bu da clam.
Your one chowder.
çorbası çorba mı?
Çorba ya, böyle kremalı çorbamsı şey.
Krema, kremalı çorba. Okay.
It's always quick then.
Çok güzel. Her zaman seviyordum. Florida'da Publix'te çok yerdim. Harika bir şey. Hmm. Nasıl?
Kesinlikle buharda yapılmış, steam edilmiş. Etin dokusu ve yani muscle olduğu gibi, nasıl diyeyim, dokuyu öldürmemişler.
Hı hı.
Bask stili diyorlar. Bask stili ne oluyor?
Hı hı.
Barcelona'nın aşağıları falan oluyor. Tamam mı?
Hı hı.
O taraflarda Bask sahil kenarına ait bir yöntemle yapmışlar. Barcelona'da bunu yememiştim. Ama yani karşılaştırmak için ukalalık yapacak durumda değiliz ama yani pişirme tekniği, doku, her şey muhteşem. Ve soğan, kırmızı soğan suyunda haşlanmış.
Afiyet.
Harika bir şey.
Afiyet olsun bebeğim. Hmm. Ben de chowder'ımla çok mutluydum.